Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Çocuklar İçin Siyer programını sunar.
Merhaba gül yüzlü, gül yanaklı küçük dostum. Yani küçük dediysem boyu küçük sadece. Sevgisi kocaman dostum. Nasılsın bakalım? Hmm, harika. İşte bu iyi haber. Ben mi? Elhamdülillah. Ben de iyiyim. Çocuklar İçin Siyer programına hoş geldin. Şimdi hemen kısa bir özet yapalım. Ne dersin? Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verilince Allah'tan izin gelene kadar bunu açık açık herkese söylemedi. Önce karısı Hazreti Hatice'yi davet etti. Hazreti Hatice bu daveti hemen kabul etti ve ilk Müslüman o oldu. Sonra Hazreti Ali, sonra Zeyd, sonra Ebu Bekir, sonra Osman, Bilal ve diğerleri. Yavaş yavaş Peygamber Efendimiz'e inananlar artıyordu. Böylece üç yıl geçti. Müslüman olanların sayısı otuzu geçmişti. Sonra Allah'tan bir emir geldi. Bu emirde Yüce Allah'ımız, "Ey Resulüm, önce en yakın akrabanı uyar" buyuruyordu. Bundan sonra sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam akrabalarını evinde bir yemeğe davet etti. Bu davete kırk beş kişi katıldı. Evet, Hazreti Ali sofrayı hazırlamıştı. Ama o da ne? Sofrada sadece bir tabak et yemeği ve bir kasede süt vardı. Efendimiz hepsini sofraya davet etti. Bismillah diyerek etten bir parça aldı. Sofrada kim varsa doyana kadar yedi. Hmm. Ancak bir kişinin doyacağı yemek kırk beş kişiye yetti. Bu bir mucizeydi. Yemekten sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tam akrabalarına kendisinin son peygamber olduğunu söyleyecekti ki durumu anlayan amcası Ebu Leheb ona kızdı, bağırdı, çağırdı ve çıkıp gitti. Bunun üzerine akrabaları da bir şey demeden çıktılar. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yılmadı.
Akrabalarını tekrar yemeğe davet etti. Yemekten sonra her şeyi yaratanın sadece Allah olduğunu, onun tek ve bir olduğunu, kendisinin de Allah'ın son peygamberi olduğunu söyledi. İyilik edenlerin iyilik, kötülük edenlerin de kötülük bulacağını ekledi. Peygamberimizin amcalarından Ebu Leheb aynı tepkiyi tekrar gösterdi. Kızdı, bağırdı, çağırdı. Peygamberimizin on amcası, altı tane de halası vardı. Onu hep koruyan, kollayan amcası olan Ebu Talip, ömrü boyunca yaptığı gibi burada da ona sahip çıktı. Biz sağ oldukça sana severek ve candan yardım edeceğiz. Seni koruyacağız. Ben de seni korumaktan bir an bile geri durmayacağım. Sen sana emredilen yolda devam et. Ama ben atalarımın dini üzereyim dedi. Diğer amcaları karşı çıkmadılar. Benzer şeyler söylediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar ayağa kalktı ve sizden Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim onun kulu ve Resulü olduğuma şehadet getirmenizi istiyorum. Hazreti Allah bunu size bildirmemi istedi. Şimdi söylediklerime inanıp bana destek olacak mısınız? Diye sordu. Hazreti Ali oradakilerin en küçüğüydü. Henüz on iki yaşındaydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle sorunca hemen ayağa kalktı. Sevgi ve heyecanla ben, ben sana yardım edeceğim dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ona sen otur dedi. Yine aynı soruyu sordu. Akrabaları biraz düşündüler. Düşünmeye devam ederken Hazreti Ali tekrar kalktı. Heyecanla sana ben destek olacağım ya Resulallah dedi. Peygamberimiz sevgiyle baktı ona. Yine sen otur dedi. Üçüncü defa sorduğunda yine çocuk yaştaki Hazreti Ali hemen ayağa kalktı ve kendinden emin bir şekilde Ya Resulallah, her ne kadar ben buradakilerin içinde en küçüğü olsam da sana yardım edeceğim dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun elinden tuttu. Bu cesareti karşısında çok sevinmişti. Aradan biraz zaman geçti. Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir mesaj getirdi. Bu mesajda sana emredilen şeyi açıkla diyordu. Bu artık İslam dinini açık açık anlat demekti. Mekkeliler arasında adetti. Bir şey söylemek istediklerinde Sefa Tepesi denen yere çıkarlardı. Sonra da ya sabaha, ya sabaha diye bağırarak herkesi toplar, diyeceklerini söylerlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle yaptı. Sefa Tepesi'ne çıkarak yüksek bir sesle Ey Mekkeliler, ey Kureyş topluluğu, size önemli bir haberim var dedi. Bu sesi duyunca Mekkeliler Kimdir bu seslenen?
Aa, bir ses duydum, biri bize mi sesleniyor? Ne var, ne oluyor? Safa tepesinden mi geldi o ses? Evet, evet, gidip dinleyelim bakalım ne varmış diye sormaya başladılar. Sonra da aa, Muhammed değil mi o? Ay ne söyleyecek acaba? Evet, evet o. O hep doğruyu söyler. Bakalım ne diyecek? Ay merak ettim şimdi. Koş koş, hadi ne duruyorsun? Ay ne haberler verecek bize acaba? Kalabalık Safa Tepesi'nin etrafında toplandı. Aralarından bazıları merakla, e, ya Muhammed, bizi buraya neden topladın? Bize ne haber vereceksin? <laughs> Diye sordular. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, ey Kureyşliler, ben size şu dağın arkasında büyük bir düşman ordusu var ve birazdan bize saldıracak desem bana inanır mısınız? Diye sordu. Orada bulunanların hepsi, ay senin hiç yalan konuştuğunu duymadık ki, tabii inanırız. Sen söylersen inanırız. Sen ne dersen doğrudur ya Muhammed. Bunun üzerine Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, o zaman beni dinleyin. Sizi tek olan Allah'ın dinine inanmaya, iman etmeye davet ediyorum. Allah birdir. Ondan başka Rab yoktur. Ben de onun peygamberiyim. Eğer bu davetimi kabul ederseniz cennete gideceksiniz, dedi. Ebu Leheb de oradaydı. Bu sözleri duyunca çok kızdı. Kimsenin bir şey demesine fırsat vermeden yerden bir taş aldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a fırlattı. Bağırdı, kötü sözler söyledi. Kalabalık da kendi aralarında konuşarak dağıldı. Ama sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın emrini yerine getirmenin verdiği huzurla ayrıldı oradan. Bu onun ilk açıktan davetiydi. Bir müddet sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ukaz Panayırı'na gidip Allah'ın birliğini ilan etmek istedi. Bu panayır her yıl Mekke'ye yakın bir yerde kurulur, şiir ve güreş yarışmaları düzenlenirdi. Tüccarlar, yani ticaret yapanlar, yani bir şeyleri alıp satanlar da gelirdi buraya. Çok kalabalık olurdu. Hurmalıklar ve su kaynakları çoktu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orada insanlara seslendi. Ey insanlar! Beni dinleyin. Allah'tan başka ilah yoktur. Ben de onun kulu ve elçisiyim. Böyle söyleyip kurtuluşa erenlerden olun. Bunu duyanlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıdıkları için can kulağıyla dinliyorlardı. O yıllarca Kabe'nin hizmetkarlığını yapmış bir ailedendi. Onun doğruluğunu, dürüstlüğünü, merhametini, saygısını çok iyi biliyorlardı. Fakat Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam adım adım takip eden ve ne söylerse ortaya çıkıp yalanlayan biri vardı.
Evet, bildiğin küçük dostum, amcası Ebu Leheb, ah yine oradaydı. Ve ondan uzak durun, uzak durun ondan diyordu. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam artık insanları açıktan İslam'a davet etmeye başlamıştı. Ona inanıp sevenler kadar inanmayıp karşı çıkanlar da oluyordu. Peki daha sonra neler oldu? Kimler Efendimiz'e destek oldu? Tüm bunların cevabını da bir sonraki bölümlerde Çocuklar İçin Siyer'de dinlemeye ne dersin benim güzel dostum? Tamam, anlaştık o zaman. Bir sonraki bölümümüzde buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kal.
Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim Çocuklar İçin Siyer programını sundu.